Adrasan manzaralı tepeyi umarım beğenmişsinizdir. Ben aşık oldum ki uzun bir vakit geçirdim orada. Hakikaten orada o Adrasan'ın güzelliğini izlemek büyüleyiciydi. Ve sizi otele getirdim. Siz oteli bir tanıyın. Genel olarak oteli tanıdığınızı düşünüyorum. Ben de şimdi odaya geldim. Hemen size kaldığım odayı da göstereceğim dağıtmadan. Evet, gördüğünüz üzere çok şık bir oda. T V'si hemen burada, valizleriniz için sehpa. Mini bar burada soğuk içecekler için. Sıcak içecek için kettle ve ikramlar. Kıyafetlerinizi buraya dolaba koyabilirsiniz. Ve banyoda hemen burada. Bu odanın fiyatı iki kişi benim geldiğim dönemde oda artı kahvaltı bin dört yüz lira. E, otelde yine bir menü var. Oradan da dilerseniz akşam yemeği için oldukça geniş seçenekler var. E, oradan da sipariş edebilirsiniz kendinize. Yemek istediklerinizi. E, yine farklı tipte odalar var. E, onları da internet sayfasından araştırmanızı rica ederim. Aşağıda linkini bırakıyorum ve ben de buradan sizleri bir akşam yemeğine götürüyorum.